18. sorumuz bir karma dil bilgisi sorusu. Tek tek bakalım. Birinci cümlede her iki fiil de edilgen çatılıdır demiş. Edilgen çatılılar L ve N eki alması lazım ve öznenin yapılan işten etkilenmesi lazım. Ebru yapımında toprak boya kullanılır. Şurada L ekini almış. Kim kullanılır? Toprak boya. Burada toprak boya yapılan işten etkilendiği için edilgen çatıdır. İkinci yükleme bakalım. İyice ezilir derken şurada L ekini almış, ezmekten ezilmek olmuş. Ayrıca kim ezilir? Boyalar. Boyalar burada ezilme eyleminden etkilendiği için burada her iki çatı da edilgendir. Bu doğrudur bizim için. B seçeneğinde ikinci cümlede farklı türde fiilimsiler vardır. Elde edilen derken en an sıfat fiildir. Eklenerek erek arak zarf fiildir. Bunu da eledik. Üçüncü cümlede birleşik fiil kullanılmıştır. Eğer size özel olarak böyle fiil soruyorsa yapmanız gereken yüklemi bulup ona bakmanız. Burada öt katılır diyor. Burada öt katılır mı yoksa katılır şeklinde mi alacaksınız diye düşündüğünüzde ne katılır? Öt katılır sorusuna cevap verdiği için katma eylemini tek almanız gerekiyor. O yüzden burada bu birleşik yapılı fiil değildir. Cevabımız C çıkıyor. Dördüncü cümlede yer yön zarfı yoktur diyor. Bakalım. Yer yön zarfımız ileri, geri şeklinde sözcükler. Dördüncü cümlede yer yön zarfı yok. Beşinci cümlede basit türemiş yapılı sözcüklere yer verilmiştir. Buna bakalım. Desen sözcüğü basit yapılı bir sözcük. Bir tane de türemiş bulursak şekil, şekillenmek, şekillendirmek şeklinde iki tane yapım eki almış. Ve burada da bu türemiş yapılı sözcüktür. Bu da doğrudur. Cevabımız C çıkıyor.